Hayalinizde bir hamburger dükkanı açmak varsa bu video tam size göre. Herkese merhaba, yeni bir bölümle yine karşınızdayız. Serimize söylediğimiz gibi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizinle beş yüz bin T L'ye bir hamburger salonu açıyoruz. Bu videoyu en son yaklaşık iki sene önce çekmiştik. O zaman yüz elli bin T L civarına açmıştık bunu. Şimdi hem biraz daha ekipmanları geliştirdik hem de mevcut durumdan ötürü fiyatlar biraz daha tabii ki yukarı çıktı. Günlük olarak bunu hesapladık. Bu video aslında bir hamburger dükkanı açımını ne kadara mal olacağını anlatmaktan ziyade bir danışmanlık videosu olarak değerlendirilmeli. Bir dükkan açılırken, bir hamburgerci açmak gerekirken nelere ihtiyacınız var, hangi ürünleri almalısınız ve bunlarda nelere dikkat etmelisiniz gibi bir silsile olarak devam ediyor. Ben hızlıca başlayayım. Bunu daha önce anlatmıştım. Çok kısa yine anlatayım burada. Bir dükkan tutacaksanız ticari tarafından ziyade önce teknik tarafında şu dediklerimi mutlaka kontrol etmelisiniz. Öncelikle pişirim yapacağınız için dükkana ait bir havalandırma sisteminin olması gerekiyor. Binanın baca sisteminin hazır olması gerekiyor. Yapacağınız işlere göre ürünlerin gazlı ve elektrikli çalışmaya uygun altyapısının dükkanda olup olmadığını kontrol etmeniz gerekiyor. Trifaze çalışan çok fazla ürün olabiliyor veya çok yoğun çalışacağı için gazın kesinlikle olması gerektiği durumlar olabiliyor. Baca ve altyapıyı çözdükten sonra bundan sonra diğer ticari taraflara, mekan lokasyonuna, potansiyele, kimlere hangi tip müşteriye ürün satılacak ve nasıl ürün yapılacak gibi tarifler kısmına geçebilirsiniz. Eğer dükkanınızı tuttuysanız ve niyetlendiyseniz veya böyle bir hayaliniz varsa ben gelin size hangi ürünler gerekiyor, bu ürünleri ne için kullanacaksınız çok kısa anlatayım. Her zaman olduğu gibi pişirim yapacaksanız, bir dükkan açıyorsanız her ne olursa olsun kendi ürününüzü hazırlayacaksanız bir hazırlık mutfağı şart. Ve bunun için de öncelikle depolama alanlarından başlıyoruz. Bir hamburger dükkanı olduğunu varsayarak biz bu dükkanı burada çok yüksek montanlı satış yapan bir dükkan olarak değil, orta ölçekli bir dükkan olarak tasarladık. Çok yüksek satış yapan dükkanı olduğuna daha fazla depolama alanına ihtiyaç olacak ki bu liste tabii ki değiştirilebilir. Siz duruma göre farklı ürünler de ekleyebilirsiniz. Biz ilk olarak bir derin dondurucuyla başladık. Patateslerinizi veya ona benzer ürünleri stoklayabileceğiniz blok kapaklı bir derin dondurucu ekledik, beş yüz litrelik. Oldukça da büyük bir derin dondurucu bu. Şu anda hatta kampanya diyorum. Bu ürünü ekleyerek başladık. Ondan sonra da hem tezgah olarak kullanabileceğiniz hem de stok için dolap olarak kullanabileceğiniz Öztiryakilerin üç kapılı tezgah tipi bir dolabını ekledik. Ondan sonra da artık diğer paslanmaz ekipmanlara geçtik. Biz buradaki hamburger dükkanında hamburger köftemizi kendimiz çekeceğiz ve ekmeğimizi de kendimiz yapacağız. O yüzden ekmek yapacağımız için bize mermer tablolu bir çalışma tezgahı lazım. yüz doksan santim boyunda, altı boş, artı altına da un şeker arabalarını koyabileceğiniz bir boşluk bıraktık. Bir mermer tablolu çalışma tezgahı koyduk. Bir tane de çekmecesi var. Bu hamur işlerini yaparken kullanabileceğiniz ekipmanları koyabileceğiniz bir çekmeceli bir ürün seçtik. Altına bir tane un şeker arabası koyduk Gastroplus'tan. Hemen yanına geçtiğimizde et işlerini yapabileceğiniz, yine tezgah olarak ve dolap olarak kullanabileceğiniz yüz doksan santimlik dolaplı çekmeceli bir çalışma tezgahı ekledik. Bunları ekledikten sonra et ve hamur işini ayırdıktan sonra Yan tarafa da bulaşıkları yıkayabileceğiniz evyeli bir tezgah ekledik. Bu şekilde arka taraftaki tezgah ve dolap kombinasyonu tamamlamış olduk. Ben burayı şöyle kurgulamıştım. Musluğun olduğu yerde yan tarafına mermer tablalı bir çalışma tezgahı. Onun arkasında, yani bahsettiğim tezgah tipi dolabın sırtına da sırt sırta vererek de bir tane et işleyebileceğiniz bir tezgah olarak bunu planladık. Oradaki işleri, tüm iş, operasyonları halledebileceğiniz bir tezgah olsun dedik. Bir tarafta sosları vesaire hazırlarken bir tarafta et işini halledebilirsiniz. Paslanmaz bir tezgah koyduk burada üstüne. Çok fazla dinleme işi vesaire olmadığı için ama polietilen, kırmızı polietilen tablalı bir dolap koysanız belki daha da iyi olabilir. Et işlerini daha rahat halledebilirsiniz. Mermer tablalı tezgahın altına un şeker arabasını koymuştuk. Şimdi un şeker arabasını kullanarak bir ekmek yapmamız gerekiyor. Şu an çok da uygun bir kampanyada olan Inoxa'nın otuz litrelik bir Planet mikserini ekledik buraya. Bunu neden ekledim hemen anlatayım. Bu mikserde hem hamurunuzu yapabilirsiniz, hem soslarınızı çırpabilirsiniz, hem de etinizi gerekiyorsa burada karıştırabilirsiniz. Farklı hazneleri alarak hem haznelerin de birbirine bulaşından da kurtulup burada çok güzel bir sistem kurabilirsiniz. Planet mikser eklememin sebebi içinden üç tane başlık çıkıyor olması. Bir tane çırpıcı tel çıkıyor, bir tane hamur kancası çıkıyor, bir tane de hamur paleti çıkıyor. Yani neredeyse her hamura uygun, her işleme uygun, çok güzel. Aynı zamanda hız ayarlı bir Planet mikser. Eklememin bir sebebi de hız ayarlı olması. Özellikle brioche ekmeği yapacaksınız veya mayalı herhangi bir ekmek yapacaksınız açıkçası. Sıcaklığın çok yukarıya çıkmasında bu yavaş ayarı kullanarak engelleyebilirsiniz. Böylelikle daha karıştırırken ürün mayalanmaya başlamaz. Hamuru yaptığımıza göre mermer tablalı tezgahta da hamuru yine eklediğimiz tartıyla porsiyonladıktan sonra eklediğimiz Vital'in sekiz tepsili mayalama kabinine alabiliriz ve burada mayalamasını yapabiliriz. Hemen üstüne de yine Vital'in dört tepsili dijital kontrollü pastane fırını ekledik. kırk altmış tepsili bunlar. Vital'in bu fırını eklememin sebebi de beş farklı fan hızına sahip olması. Daha önce incelemiştim. Esra buraya bir yere ekler diye ümit ediyorum. Bu ekmekleri yaparken çok fazla bir havalandırmaya, hızlı bir sirkülasyona ihtiyaç duymuyoruz. O yüzden bu fan hızı bizim için çok önemli. Belki ileride farklı bir ürün yapmak isterseniz bu fan hızından da yararlanabilirsiniz. Aynı zamanda nemlendirmeye de uygun bir ürün. Ekmeği bitirdik. Bunları yaptık. Şimdi kıyma tarafına geçiyoruz. Etimizi yapmamız lazım. Eklediğimiz dolapta etlerimiz bize hazır olarak bekliyor. Bunu kıyma haline getirmemiz lazım. No on iki diye telaffuz edilen, yani kapasitesini belli ediyor. Bu Mateka'nın bir kıyma makinesini ekledik. Bunu ekleme sebebim şu: dışarıdan hazır kıyma alabilirsiniz. İstediğiniz gibi kasabınıza çektirebilirsiniz. Bu da bir yöntemdir. Dar alanlarda veya maliyet azaltmak için yapılabilir. Kendi etinizi kendiniz yaratabileceğiniz için böyle bir cihaz ekledik. Taze çekeceğiniz için böyle bir cihaz ekledik. Yine benim kişisel olarak her zaman önerdiğim, danışmanlıklarımda bunu vurguladığım, etin aynasıyla rahatlıkla oynayabileceğiniz için bir makine ekledik. Yani çok ince, klasik kasaplarda yıllardır evlerimize kullanan küçük incecik çekilen bir kıyma değil de daha kalın, biraz daha ağza gelen bir et olması açısından kalın aynayla çekme şansınız olacak bu üründe. Böylelikle etinizi istediğiniz gibi kurgulayabileceksiniz. Mateka'da kıymamızı çektikten sonra belli bir karıştırma da yapabilirsiniz bundan sonra. Bazı firmalarda yapmıyorlar. Tuz ve karabiberle devam edip soslar tarafında devam ediyor bunu. Kıymayı hazırladıktan sonra porsiyonlamak gerekiyor. O yüzden bir hamburger presine ihtiyacımız var. Hamburgerinizin boyutuna göre presi değiştirebilirsiniz ama ben on iki santimlik Özlem'e ait manuel bir hamburger presi ekledim. İşinizi çok hızlandıracaktır bu. Daha önce eklediğimiz tartıda bunu tartarak hemen orada hızlıca presleyip porsiyonladıktan sonra Ön tarafı pişirme alanına alabilirsiniz. Hayat kurtaracak bir işlem bu da. Bunun dışında arkada kullanacağımız ürünler neredeyse bitti. Bir tane de C M A C markasına ait iki gözlü bir doğal gazlı ocak ekledik. Bunu özellikle doğal gazlı ekledim. Yeriniz müsaitse, sabit duracaksa verdiğimiz tezgahlardan birinin üzerine koyup bunu doğal gaz olarak kullanabilirsiniz. Veya böyle kaldırıp koymak isterseniz, böyle yeriniz çok müsait değilse bunu elektrikli ve endüksiyon ocaklarda buraya ekleyebiliriz. Bunu da yapacağınız sosları, karamelize soğanlar vesaire bunları kullanmanız için ön hazırlık mahiyetinde arkayı bunları ekledik ve arka taraftaki hazırlığımızı bitirdik. Şimdi ön tarafa pişirmeye ve paketleme bölümüne geçiyoruz. Hamburgercinin ön tarafında çok fazla pişirme ekipmanı olmuyor. Daha çok hazırlık tarafı oluyor. Birden fazla süreçten geçiyor, pişiyor, ekmek ısınıyor vesaire vesaire devam ediyor. Biz bütçeyi arttırmamak için ekmek kızartma makinesi vesaire eklemedik. Bunu ızgarada başka bir yöntemle yapacağız. Ama bununla ilgili çok hızlı tüketilen bir yerse, yani çok fazla hamburger satılıyorsa dik tip ek, konveyörlü ekmek kızartma makineleri var. Anında çok kısa sürede ekmekleri ısıtıp size bunu verebiliyor. Veya şimdi yapacağımız yöntemle de yapabilirsiniz. Öncelikle pişirici grubu dizmek için altına çekmeceli bir cihaz altı buzdolabı ekledik. Hem pişiricileri üstüne koyacağız hem de gün içinde bir ürün ihtiyacı, yani köfte ve benzeri pişireceğiniz ürünleri almak istediğinizde arkada yaptığınız hazırlığı bu dolaba dolduracaksınız ve oradaki şef her zaman alt taraftan alıp hızlıca ızgaranın üzerine koyup bunu halledecek. Aynı şekilde fritöz için de geçerli olabilir bu. Öztiryakilere ait üç kapılı bir cihaz altı buzdolabı ekledik. Hemen üstüne de ana kullanacağımız pişirme ekipmanı Atalay'dan yetmişlik seri lav taşlı bir ızgara ekledik. Bunu da gazlı olarak ekledik. Atalay'ın hemen yanında bir tane elli santimlik plate bir ızgara ekledik. C M A C markasına ait. Bu da gazlı. Bunu iki sebepten ekledik. Biri, gün içinde eğer orada bir kullandığınız sebze varsa orada ısıtabilirsiniz. Bunu lava taşla bunu yapmak çok zor. Orada ısıtabilip hamburgerle buluşturabilirsiniz. Ekmeğinizi orada ısıtabilirsiniz. Peynir eritmek cheddarlı bir ürün yapacaksanız yine hamburgerleri en son oraya alıp kapakla bir formayla orada peynir eritmesini de sağlayabilirsiniz. Muhakkak yanınızda olması gerekecek. En kötü ekmekleri ısıtmak için kullanabilirsiniz. Hemen bu plate ızgaranın yanında dokuz çarpı iki litrelik Atalay'ın bir fritözünü ekledik. Bunu elektrikli ekledik. Fritözleri genelde elektrikli tercih ediyoruz. Sıcaklığı çok daha iyi kontrol ediyorsunuz. Tabandan net bir yerden sadece sıcaklık yaymıyor ve kendini toparlama süresi gazlıya göre çok daha iyi oluyor. Çünkü donuk patates atıyorsunuz ve doğal olarak oradaki sıcaklık hemen düşüyor ve patatesi kötü etkiliyor burada bu. Özellikle kalın patates kullanıyorsanız bu daha da kötü oluyor. İki gözlü fritöz eklememizin sebebi bir tarafta sadece patates yaparken veya sadece tavuk yaparken varsa menünüzde, diğer tarafta patates gibi soğan halkası gibi kızartmalık ürünlerini yapmanız ve kokuların birbirine karışmaması için kullanabileceğiniz iki gözlü bir fritöz seçtik. Yine videonun en başından bahsettiğimiz havalandırma sistemine ait davlumbazı da yine burada kullanacağız. iki metrelik bir davlumbazı ekledik. Üst tarafta bunu konumlandıracağız ve tabii ki filtreli olacak. Çünkü yangın ve havalandırma sistemi için bu filtreli davlumbazı kullanmak zorundayız. Dükkanı açtık. Açtık dükkanı.
Dükkanı açtık, tüm ürünleri ekledik. Peki neler eksik? Şimdi biz burada mümkün olunca demirbaş ürünleri eklemeye çalıştık. Paslanmaz tezgahları hazır aldık ve bu beş yüz bin lira civarında hamburger dükkanımızın demirbaşlarını alıp ürünleri içeri koyabildik. Eksik olan taraflar neler? Paslanmazlar birebir uymayabilir. Özel imalat yapmak zorunda kalabiliriz. Özel imalat yaptığımız zaman fiyatları daha da aşağıya geliyor bu paslanmazların. Yani oran vermek çok doğru değil ama çok ciddi şekilde aşağı indirebilirsiniz. Bunun dışında hiçbir gezen ekipmanın, yani set üstü ekipmanı burada kullanmadık. Çok fazla maşa, küvet, karıştırma kapları, fişekler, sosluklar, salat bar belki, yani bir make-up ünitesi, birçok şey gerekebilir. Bunlar elektrikli veya nötr olabilir bu ürünler tabii ki. Depolamalarını daha fazla gerekebilir. Yani bu listeyle biraz daha oynayabiliriz. Ama gezen ekipmanları buraya eklemek istersek onların tutacağı maksimum miktar yaklaşık yirmi yirmi beş bin T L civarında. Diğer görünemeyen paketleme vesaire bu tip ürünleri de yani sarf malzemesini sayarsak ortalama beş yüz elli bin T L civarında bir bütçeye geliyor. Tabii ki dükkanın ilk tutması, tadilatı vesaire bunların hepsinin dışında. Bu ürünler sizin açacağınız lokasyona göre, yapacağınız ürünün niteliğine göre değişebilir. Buradaki ızgarayı daha da büyütüp daha da farklı hale getirebiliriz. Fritöz için de keza bunlar geçerli. Eğer böyle bir niyetiniz varsa, tam bir bilgi almak istiyorsanız ve lokasyonunuz da üç aşağı beş yukarı aklınızdaysa Cafemarkt'ın uzman ekibini arayıp bu konuda tam destek alabilirsiniz. Dilerseniz bu liste içinde, isterseniz özel fiyatta isteyebilirsiniz. Daha detaylı bilgi almak, gözünüzde canlandırmak ve ürünleri görmek istiyorsanız da Cafemarkt'ın Mecidiyeköy'deki merkezine gelip bu ürünleri burada en azından bir kısmını görebilirsiniz ki bir kısmını burada zaten videoda karşınıza koyduk. Burada bir stand mikser koyduk. Bir tane küçük fritözümüz var. Yine ufak bir plate ızgaramız var ki kullandığımız projede buna benzer bir ürün kullanmıştık. Manuel dinleme aletleri var. Domates, soğan gibi artık bu tip dinleme aletleri de var. Bıçakla uğraşmanıza gerek kalmıyor. Bunların hepsini burada size tanıtabiliriz. Hep beraber hayalinizdeki o dükkanı açabiliriz. Bir hamburger dükkanı için gerekli olan tüm malzemeleri size anlatmaya çalıştık. Ekstra maliyetlerle beraber beş yüz elli bin T L'lik bütçeyle de K D V dahil bu arada dükkanımızı da açtık. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.